Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. European War altı serilerimiz devam ediyor. Hatta European War altı bin dokuz yüz on dört diyelim biz ona. En son Bulgaristan'ı bitirmiştik ve Almanya'ya başlayacaktık ama ondan önce bir rehber videosu çekmeye karar vermiştim. Rehber videosunu çekelim, ondan sonra Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dörtte Almanya ile mücadele edeceğiz. Ama ilk önce bir oyuna yeni başlayanlar için bir rehber videosu çekelim dedik. İlk olarak oyunda ne yapmanız gerektiğini, neler yapmanız gerektiğini dilim döndüğünce size söyleyeceğim arkadaşlar. Mesela oyunu gördünüz, indirdiniz. İlk neler yapmanız gerekiyor onu söyleyelim size. Tabii ilk önce oyuna general lazım arkadaşlar. Tabii benim gibi şanslı olmayan arkadaşlar nasıl general kasabilir diyebilirsiniz. Benim bir sürü generalim var. Gördüğünüz gibi. Hepsi de süper. üç yüz elli iki bin altınım, dört bin altı yüz altmış altıda madalyam var. Yani birçok premium general var bende. Ama sizin de olabilir arkadaşlar. İlk önce sefer moduna girin. Sefer modundan Amerika Birleşik Devletleri Sivil Savaş yani. Oraya girin arkadaşlar. Birçok size general verecek. Şu yıldızlı şeylere tamamladığınız zaman size general verecek arkadaşlar. O generalleri yükseltebilirsiniz. Mesela benim oradan aldığım Stonewall Jackson var. Hatta onu çok geliştirdim. Son rütbesi imparator, yani oraya kadar geldik. Güzel bir silah aldım. Ambulans aldım. Gayet güzel. Ondan sonra kimi almıştım? Ulysses'i aldım. Onu almıştım. Başka kim vardı? Evet, bu var. Meade var. George Meade. Topçu generali, onu aldım. Başka Philip'i aldım. Bir de Amerika'nın donanmasını aldım. David, David'i aldım. Yani bunları aldım. Bunları geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunları sefer modlarını tamamlayıp hem general alabiliyorsunuz hem altın ve şey veriyor size. Madalya veriyor. Madalyayı toparlayıp biriktirip general alabiliyorsunuz arkadaşlar.
O da güzel bir şey. Burada antrenmanın sonuna gelelim. Prensesler var. Sefer modlarını tamamladığınız zaman size prenses veriyor. Prenseslerin de güzel bir özelliği var. Her prensesin ayrı bir özelliği var. Mesela Nikolayeva bana günlük beş yüz altın veriyor. Mary günlük beş yüz altın veriyor. Louis öyle. Adalet bana iki altın veriyor. Şey yani madalya veriyor. Bergüzar beş yüz altın veriyor. Eugen beş yüz altın veriyor. Irena günlük üç altın madalya veriyor. Louisa günlük yedi yüz elli altın veriyor. Gayet güzel para geliri var. Ee, genel, generallerinizi nasıl yapabilirsiniz? Ondan sonra Almanya var. Almanya'da da Moltke var. Süvari generali. Şu Fransız Prusya Savaşı'nı tamamladığınız zaman size General Moltke'yi veriyor. Ben onu oradan aldım. Hatta biraz geliştirelim, geliştirdim de. Yine geliştirebilirim yani. Birçok şeyi var. Rütbeler kolay gelişmiyor tabii ki. Son rütbe prensmiş bunun. Yani dediğim gibi ne kadar güçlü bir generaliniz olursa sefer ve fetih modları o kadar kolay oluyor. Aldığınız generalleri nasıl geliştirebilirsiniz? Savaştırarak ve sefer modunda bu şeyleri yaparak generallerinizi yapabilirsiniz. Ayrıca buradan altın ve madalya da kazanabilirsiniz. Mesela donanma diyor görev. Şöyle yapalım. Bunları karşıladık. Buradan bir tane daha yaptık. Evet. Hepsi yeşil oldu. Bu yirmi beş dakika sonra bize iki bin beş yüz altın ve iki madalya veriyor. Gerçekten güzel bir şey. Bu arada görevleri falan tamamladığınız zaman size altın veriyor, madalya veriyor. Aslında altın ve madalya kasmak bu oyunda kolay. İtemler var. Burada generallerinize eşyalar falan alıyorsunuz. Aslında kolaylık. Generallerinizin savaşma gücünü arttırıyorsunuz. Vesaire vesaire. Başka ne yapabilirsiniz? Antrenman arkadaşlar. Buradan piyade askerlerinizi geliştirebiliyorsunuz. Güçlerini arttırabiliyorsunuz. E, defansını, canlarını arttırabiliyorsunuz. Bazı şeylerde nüfus sınırından düşüyor. Kalelerinizi falan güçlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yani topçularınızın mesela saldırı gücünü yükseltebiliyorsunuz. Şu anda saldırı gücü otuz. Bir üst seviye yükselttiğiniz zaman saldırısı otuz beş oluyor. O güzel yani.
Fetihlere dönelim arkadaşlar. Önceden üç fetih modu vardı. Şimdi dört oldu. bin dokuz yüz on yedide eklendi. Fetih modlarını da tamamlayarak aslında madalya, altın falan kazanabiliyorsunuz. Şuraya kupaya giriyorsunuz arkadaşlar. Bir yıldızla, bir yıldızlı ülkeyle kazanırsanız size beş gümüş madalya, bir, e, bu piyade madalyası veriyor. on beş bin altın, yüz yirmi madalya veriyor. iki yıldızla tamamladığınız zaman altın madalya veriyor iki. Ondan sonra aslan madalyası veriyor. on bin altın ve yüz madalya veriyor. Böyle böyle gidiyor. Mesela burada diyor Birleşik Kr-, Birleşik Krallık, Birleşik Devletler, Güney Birliği, Küba, İspanya İmparatorluğu falan, bunu tamamladığınız zaman size beş ilk yardım madalya şey veriyor. İlk yardım çantası veriyor ve tente veriyor. Kanvas tente veriyor. Çadır daha doğrusu. Bu da generallerinizin canını yükseltiyor. Ben tamamladım. Bunları aldım arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz, yani sıkıntı yok. Mesela ülkelere geldiniz, yıllara geldiniz. bin sekiz yüz altmış beşte başlayacaksınız. Türk olduğunuz gibi için tabii ki Osmanlı'yı alacaksınız. Hemen bir Osmanlı'yı alalım. Fetih moduna girdiğinizde ne yapmalısınız? İlk önce güçlü bir generaliniz ya da normal bir generallerinizle alabilirsiniz. Mesela Prens Leopold'u al-, al-, alalım ya da Hindenburg alalım. İlk önce ele geçireceğiniz yer Tiflis. Ondan öncesi ise şehirlerinizi geliştirin arkadaşlar. Şurada şehirlerinizi geliştirebilirsiniz. Geliştirecek neler var mesela? Şuradan Halep'ten başlayalım. Mesela marketinizi şurayı şehri geliştirerek geliştirelim. Marketinizi yükseltin arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda gelirlerinizi görüyorsunuz. Şu anda Osmanlı'nın herhangi bir doğru düzgün geliri yok. altmış. Şurada marketi arttıralım. Market altın sağlıyor arkadaşlar. altmışta altmış bir oldu. Ne yapmak gerekiyor? Fetih yapmak gerekiyor Osmanlı'yla. Farm çiftlik yani. Ee, burada şeyinizi arttırıyor. Asker alma gücünüzü arttırıyor. Nüfus sınırı yani. Nüfus sınırını arttırıyor. seksen dörttü doksan dokuz oldu bakın. Daha sonra yüz on dört oldu. Ve gelirimiz yüz yirmi üç. Yani nüfus sınırı ne kadar artarsa o kadar şey oluyor. Geliriniz düşüyor arkadaşlar.
Tiflis'i ele geçirmeye çalışın. Tiflis sizin için önemli tabii ki. Başka ne yapmanız gerekiyor? Teknolojinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela sipahiler var. Özel kuvvetleri Osmanlı'nın burada. Bunu aldığınız zaman düşmanı yok ettiği zaman canları geçici olarak yükseliyor. Daha farklı ne yapabilirsiniz? Dediğimiz gibi fetih yapabilirsiniz arkadaşlar. Generallerinizi güçlendirebilirsiniz. Buradan teknolojinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tur geçelim bakalım ne olacak. Aslında son derece kolay bir oyun. Siz ne kadar kuvvetli olursanız arkadaşlar, müttefikleriniz de o kadar kuvvetli olacaktır. Tiflis'i bir ele geçirelim. Aynen bakın bunun canı biraz arttı. Bunu da burada bir yok edelim. Generallerimiz sayesinde Tiflis'i kolayca ele geçirdik. Bakın. Gelirimiz de yüz kırk dört oldu. Gayet güzel. Burada arkadaşlar, gerçi sizin şeyiniz var. Buradan müttefiklerinize bakabilirsiniz. Bu mavi gibi olan yerler sizin müttefiklerinizi gösteriyor. Kırmızılar ise düşmanlarınız. Daha rahat bakabiliyorsunuz. Yani fetih modunuzda ne lazım gösterdim size arkadaşlar. Şehirlerinizi geliştirebiliyorsunuz. Burada askeri akademi var. Askeri akademilerde önemli. Buradan patlayıcı alabiliyorsunuz. Mesela patlayıcı aldığınız zaman, buraya ateş ettiğiniz zaman şehrin canları gidiyor. Daha rahat düşmanı yok edebiliyorsunuz. Şehirleri alabiliyorsunuz. Burada ayrıca göstereyim size. Neler var? Patlayıcı var. Casus var. Casusu yaptığınız zaman herhalde şehrin savunması zayıflıyor. Burada ne var? İtfaiye var. Bunu yaptığınız zaman bu şehir yanıyorsa askerlerinizin canı azalıyor. Onu da ben yeni fark ettim.
Askerlerinizin canı azalıyor ve canı gidiyor, yani şehriniz canı dolmuyor. Bunu kullanarak arkadaşlar yangını söndürebilir, canını azaltabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman askerlerinize rütbe veriyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman zaten zorla ilerlemiş oluyor asker. Bunu da yaptığınız zaman size bir saldırı şansı daha veriyor. O da güzel bir şey. Osmanlı ile almanızda yapmanız gereken şeyleri söyledim. İlk önce Tiflis'e ele geçin arkadaşlar. Bu donanma generalini buraya getirebilirsiniz, askerleri falan. Yunanistan'ın savaşa girmesini bekleyin ya da isterseniz gir beklemeyin. Burada el işareti var. Diplomasi de arkadaşlar. Burada müttefiklerinize para yardımı yapabiliyorsunuz. Hatta müttefiklerinize savaş bile ilan edebiliyorsunuz. Mesela Prusya'ya deneyelim. Prusya savaş ilan etti. Prusya ile savaşa girildi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Prusya'ya savaş ilan ettim. Buradan gelerek de müttefiklerin düşmana da bunu para vererek savaşa geç girmesini sağlıyoruz. Bunlar ise yeşiller, savaşa girmeyen tarafsız ülkeler. Onlara da savaş ilan edebiliyoruz. Mesela Hollanda'ya savaş ilan edelim. Hollanda'da savaşa girdi. Düşmanların safında. Gördüğünüz gibi. Başka da bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Yani düşmanlarınızla barış anlaşması imzalayabiliyorsunuz. O da birçok şehrini aldıktan sonra, şöyle iki üç şehir kaldıktan sonra barış anlaşması yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka göstereceğim bir şey var mı bilmiyorum. Başka ne var sordunuz falan. Başka yok. Aslında burada market var arkadaşlar. Markete gelerek bu dört generali alabiliyorsunuz. Ama siz ne yapabiliyorsunuz biliyor musunuz? Ludendorff'u alabilirsiniz. Size günlük elli madalya veriyor arkadaşlar. on gün sonunda bir güçlü bir general alabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha iyi. Yani burada mesela şöyle bin madalya alabilirsiniz kırk altı liraya. Paranız varsa. Ama lütfen Luden, Ludendorff'u alın. Size günlük elli madalya veriyor arkadaşlar. Böyle daha çok hızlı gelişebilirsiniz. Bunlar V I P generaller.
Reynard'ı alırsınız. Size ekstra X P veriyor. Philip Metin'i alırsınız. Size artı iki tane daha general kullanma hakkınız ve hakkı veriyor. Fetih modunda ve sefer modlarında. Ferdinand Foch'u alırsanız size günlük on bin altın veriyor arkadaşlar. Daha hızlı gelişmeniz için. Ludendorff'u da alırsanız dediğim gibi günlük elli madalya alabiliyorsunuz. Yani fetih modları tabii ki de kolay değil arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda mesela ben son bir Avusturya Macaristan kaldı. Onu da tamamladım. Tamamlayacağım. Aslında yapabileceğiniz şeyler sınırlı da. Birinci Dünya Savaşı da kolay arkadaşlar bin dokuz yüz on dörtte. Ben üç şeyi de tamamladım. Bunları aldım. Siz de alabilirsiniz. Zaten bundan sonraki videomuzda Almanya gelecek. Hatta burada ok işareti var. Tamamladığımıza dair. Ne yapmalısınız? İlk önce Belçika'yı ele geçirmesi arkadaşlar. Hemen bir Belçika'yı ele geçirelim isterseniz. Buradan hemen alalım. Ferdinand Foch'u. Belçika'yı ele geçirelim. Ondan sonra işimize bakalım. Evet, Belçika'yı kolayca ele geçirdik. Bir turda bakın ne kadar kolay oldu. Güçlü generalleriniz varsa Belçika'yı ele geçiriyorsunuz. Zaten bir süre sonra solu Paris'te alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Herhalde anlamadığınız bir yer var mı bilmiyorum. Anlamadığınız bir yer varsa yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.